Sayın Belediye Başkanım, Sayın Protokol, değerli misafirler. Çanakkale Zaferi'nin 98. yılı kutlama etkinlikleri kapsamında ATÇA Meslek Yüksekokulu Tiyatro Topluluğu ile Halk Eğitim Merkezi Uygulamalı Tiyatro Eğitimi Kursiyerlerinin Belediye Başkanlığımız himayesinde hazırladıkları temsile hepiniz hoş geldiniz. Sizleri Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızın okunmasına davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler.
Yenilmişti ordularımız. Parçalanıyordu Osmanlı. Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar. Cephelerden dönmeyen kınalı kuzularının ardından. Gelmiyordu cephelerden babalar. Işımıyordu çocuk yüzlerindeki gözler.
Ve sancak! Ve al sancak! Ve bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak! Ve korkuyordu bu şafaklarda yüzyıllardır nazlı nazlı yüzen al sancak.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Dört bir yanından memleketimi yakıp yıkarak, silip süpürerek gelen çekirge sürüleri şimdi Çanakkale'deydi. Türk'ün son kalesinde, son sığınağında. Harap olmuş bahçeler, viran olmuş bağlar. Bülbül ötmez, güller açmaz olmuştu.
Ve bayrak düşünceliydi, kederliydi.
Ben vatansever,
Ben şehit oğlu şehit.
Bir yanda Seddülbahir, bir yanda Kumkale. Burası Çanakkale, burası Çanakkale.
Burası bizim yurdumuzdur.
Canımızdır.
Kanımızdır.
Aldığımız nefes,
Verdiğimiz candır.
Bu toprak, bu gök, bu deniz bizim yurdumuzdur. Bu vatan kimin?
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca Uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan? Nasıl tutsak olurdu bu gök? Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova? Ve nasıl tutsak olurdu bu gök altında, bu vatanda, dağda, taşta, bu ovada yaşayan bu millet?
Seddülbahir ve Gül ağarmak üzere.
Ben Kars'tan geldim.
Ben Konya'dan.
Ben Edirne'den.
Ben Ordu'dan.
Ben Hakkari'den.
Ben Van'dan.
Ben Aydın'dan.
Biz Anadolu'dan.
Ben Mehmetçik.
Ben yenilmez Türk askeri.
Çanakkale bir tarihin yazıldığı yer. 276 kiloluk mermisiyle Seyit Onbaşı'nı. Türk milleti için kendini feda eden 57. alayın. İsimleri dahi sır olan kahraman Mehmetçikleri. Çanakkale geçilmez diyen Mustafa Kemal'in yazdığı bir tarih.
Yıl 1915. 18'indeyiz Mart'ın. Kendine gel biraz. Pek tekin değildi Çanakkale'nin suyu. Geçilmez bu boğaz. Geçilmez bu boğaz.
Bizi ne topun durdurur ne kurşunun. Çünkü artık başladı cengimiz, er meydanında bulunmaz dengimiz.
Sen misin Mustafa Kemal'im ileri diyen? İşte fırladık siperden. Sırtına yüklenmiş kahraman Seyit 276 kiloluk mermiyi. Koşuyor bataryasını ateşler içinden. Bu mermi denizlere gömecek Elizabeth'i bu Metin.
Yanıyor bugün, anafartalar yanıyor. Denizler yanıyor, dağlar yanıyor. Zafer bizimdir artık, düşman zırhları batıyor.
Türk'üm. Muzaffer olarak doğmuşum bir kere. Bir karış toprak uğruna kimimiz şehit oluruz, kimimiz gazi. Hiç değişmez bu yazı. Dünyada her yer geçilir belki, lakin geçilmez. Geçilmez Çanakkale Boğazı.
Yıl Çanakkale günlerden Çanakkale'ydi. Savaşın başladığı duyulduğunda her yer bayraklarla donatıldı. Geceler aynı geceydi. Ama anaların uykusuna yine hasret, yine ıstırap karıştı.
Hoş geldin Yusuf. Doğru muymuş?
Sen asker kızı değil misin? Ölüm her yerde var.
Ne zaman?
Yarın.
Ne kadar çabuk.
Bir saat içinde kışlada olacak.
Ne var kızım? Niye ağlıyorsun?
Yusuf gidiyor.
Nereye?
Muharebeye.
Rüyasını görmüştüm. Baban sağ olup da seni görmeliydi oğlum.
Ana, Sabri'yi sana, ikinizi de Allah'a emanet ediyorum. Hakkını helal et. Düşman kurşunu tesir etmez. Beni senin üzüntün öldürür. Üzülme.
Oğlum, bu babanın halasıdır. Vasiyeti böyleydi. Bu düştükten sonra canını teslim edersiniz. Durma! Git evladım, açıktır yolun. Cenge sıvansın o bükülemez kolun. Süngüne tak, ön safa geçmiş bulun. Uğrun açık olsun, uğurlar ola. Haydi yavrum, ben seni bugün için doğurdum. Hamurunu yiğitlik duygusuyla yoğurdum. Haydi yavrum, haydi git. Ya gazi ol, ya şehit.
Eyvah oğul, öpmeye doymadım, hayırsızım, sevmeye kıymadım, yürek sızım.